Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tekrardan video çekiyoruz ve arkadaşlar görmüş olacağınız gibi Hytale çıktı ve bugün sizlerle Hytale oynayacağız ve bu seri halinde olacak Hytale. Ee, onun için videoyu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman şimdi videomuza geçelim. Hemen buradan dünya adını girerek başlıyorum ben. Dünyam diyeyim. Ya onu da yazamamış. Dünyam dedim ve oluşturdum. Şimdi oyun nasıl bir şey bilmiyorum. Sizlerle birlikte göreceğiz. Ama oyun güzele benziyor. Onun için ufak bir heyecanlıyım. Standart sürüm. Yani öyle çok aman aman ben premium sürüm falan almadım. Neyse bakalım. Evet, geldik buraya tekrar. F L açalım. Bu arada neden tekrar dedim? Sadece geçen gün girip bir sadece buranın içine bakmıştım, o kadar. Hiç dışarılara falan çıkmadım. Yani şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Burada taşlarımız var. Bunları topluyoruz. Burada çalıları kırabiliyormuşuz. Bunları alayım. Çünkü galiba şeyleri yapacağımız e, malzemeyi veriyor. Oo, şuradaki iskeleti görmüşsünüzdür belki ve yeni bir yeri keşfettik galiba. Bu kırılıyor mu? Ha. Neden kırılmadı ki? Hadi, çok uzun sürüyor. Minecraft'ta bu kadar uzun sürmüyordu. Heh, şükür. Kırıldı. Bir dakika, ben oralara girmek istemiyorum abicim. Şuradan bunlar işe yarayacak galiba. Toplayalım bir bunları. Ne olacak bilmiyorum ama. Bunları ekebiliyorum. Burada bu, bunlar var. Oo, böyle envanter açılıyor. Craft. Kılıç yaptım. Bu balta. Balta da yapalım abi hemen.
Ben bunu direkt buradan almaya çalışıyorum. Bunu da yapalım. Bu güzele benziyor. Böyle burada yerlerimiz var. Şimdi buradaki tahtalardan bunu kıramadık çünkü şey, bu kırılır mı? Abi sürekli yamuk oldukları için kırılmıyor. Bu kırılabilir bence. Ve bura nasıl bir yermiş? Keşfedelim biraz burayı. Ee, bunları toplayalım. Bunlar yaban mersini galiba arkadaşlar. Oo, burada maden var. Bu ne? Ne bu? Bir şey aldım. O parlayan mantar galiba. Böyle bir şey galiba. Oo, koyunlarımız var. Acaba burada da koyunlardan yatak yapılıyor mu? Gerçi burada uyunuyor mu? O da var. Workbench. Hmm, daha fazla şeyleri craft etmemize yarayan şeyin adı workbench'miş. Ee, ona ne gere- gerekiyor? Any stone. Bizim stone bulmamız lazım. Ki o da var burada galiba. Aynen, bu stone galiba. Üç tane bundan gerekiyordu. Yaptım. Hı. Şimdi bunu alıp şuraya koyalım. Ee, şuraya koyayım, kırarım olmadı. Oo, yeni yerlerimiz açıldı ve burada oo, Iron Hammer falan, Thorium, Headcut, Cobalt, Adamantine, oo, Repair Kit. Burada Workbench, Armorer Workbench. Oo, her şey ayrı şey mi yapacağız? Blacksmith Workbench, Anvil, Furnace. Aa, buna da aynı stone gerekiyor. Bu ne? Training dummy. Burada tuzaklar falan var. Burada ok var. Ok yapabiliyoruz. Ve burada e, göremediğim bir şey var. O da yatağı göremedim. Aklıma takıldı. Acaba yatağı da ayrı bir şey mi yapacağız? Onu bir merak etmedim değil şu an.
Neyse biz şimdilik şunları bir kazalım. Galiba her şeye taş gerekiyor. O yüzden kazacağım. Bayağı bir. Şimdi bu kırılır. Şurayı kırarsam. Bir dakika ya, nasıl? Neden kırılmadı onu anlayamadım. Her şeyi hasat ettik, bekle. Ama bu dursun. Bu belki bir şeye yarıyordur. Biraz daha taş toplayacağım. Evet tamam. Şimdi yeni yerlere gidebiliriz. Keşif odaklı. Şurada kaya yerleri var galiba. Ee, kaya ne deniyordu ona? Kurbağa. Vay merhaba. Kurbak. Kurbak bak bak. Kurbak bak bak. Evet şimdi bunları toplayalım. Bunlardan belki gene bir şey yapılıyor olabilir. Toplayalım biz. Şimdi karşıda da şey var. O adını unuttuğum taş yer. Oraya bir şey deniyordu da adını unuttum ya. Bir şey deniyordu o taş yere. Adını unuttum. Bu arada yanlışlıkla tam ekrandan çıktım. Şimdi orada bir şeyler var. Ev gibi bir şey. Burada ineklerimiz mi var? Bir dakika lan. Saldırmıyorsunuz değil mi? Aa, siz çok tatlısınız. Saldırmıyorlarmış. Bu ne böyle be? Ay yengeç. Sen yiyor mu beni? Ha, sen de kaçıyorsun gerçi. Kaçın hepiniz. Yüzebiliyoruz mu? Şöyle bir bakacağım. Yüzemiyoruz galiba. Gerçi ağız efektlerimiz var. Biraz gözüküyor onlar. Şimdi şuradaki eve gideceğim. Gerçi ev zaten bu ya. Eve benzeyen yer demeyeyim, ev zaten.
İnşallah içinde beni yiyecek iskeletler yoktur. Hmm. Aa, keşke ilk burayı bulsaydım. Ben bundan yaptım. Burada bedavaya varmış. Hmm, bura Mineshaft galiba. Bura Mineshaft gibi bir yer. Hmm. Bunlar ne? Copper ore. Ee, copper dursun. Bakır. Belki bir işe yarıyordur. Burada bir merdivenimiz var. Buradan çıkalım. Hmm, burada da sandık var ve uuu, iron. Iron bulduk. Bu arada bunları da şöyle gene bir envanter düzeni yapayım. Şöyle şunları atalım. Crafting table gene klasik şurada dursun. Benim Minecraft'taki düzenim gibi. Ee, bunlar burada durabilir ve bir tren yolumuz var. Ve burada vagon mu var? Bunu nasıl açacağız? Ee, çatıda. Çatıya çıkmamız gerekiyor. Çatıya çıkmak için de aa, şuradan tırmansam olmadı. Şöyle şuradan eğilerek geçsem. Heh, çatıya çıktık. Ee, şimdi ay düşeceğiz, dur. Şuradan ee, dur, şunları at aşağı. Bize blok gerekiyor. Hı, çıktık. Bu buraya bağlı. Bunu kırarsam hiçbir şey olmadı. Nasıl yani ya? Hiçbir şey olmayacak mı?
Ee, abi ben aşağı düşersem ölür müyüm? Um, bilemedim şimdi, bu ne? Allah, parçaladık artık, kim yaşıyorsa burada eskiden mi şimdi mi? Aşağıda vagon da var. Ee, bir şey deneyeceğim. Anam an am Allah, nereye düştüm? Hiç tekin bir yere benzemiyor. Sanki bir şey her an beni kıstıracakmış gibi. Aa, vagonum var. Aa, bir dakika gideceğim. Buralarda bir şeyler. Arkadaşlar bura galiba dediğim gibi Mineshaft ya. Ama buradan çıkışımız çok zor olacak. Ben size Euzubillahimineşşeytanirracim. Orada örümcek var. Ben gitmem oraya. Ve çok gerçekçi. Ben oraya gitmem. Ya keşke bana çık daha önce çıksaymış. Bu potion motion diyor. Ben niye hepsini ayrı yerde topluyorum? Bir tek yerde toplam. Toplasam. Toplam ne? <laughs> Burada bu, bu şeyimiz var. Hmm. Ma buğday. Buğday değil, tohum. Ee, neyse. Bu denizin içinden çıkalım. Galiba bu dünyada akşam olmuyor arkadaşlar. Çünkü yatak yok. Yatak olsa bile galiba şey yapmamız. Ben bu halatlara tutunabiliyor muyum? Ben böyle yol yapabiliyorum mesela. Yani bunun üstüne durabiliyorum. Böyle bunun ucuna koyamıyorum ama. Neyse, herhangi bir bir şey için kullanırım olmadı. Merhaba. Merhaba. Ama git. <clears throat> Blok. Bu arada açlık barımız yok. Stamina için mi yiyoruz? Hayır, canımızı yenilemek için sadece.
Rejenerasyon hala duruyor. Ya madene inmek istiyorum da arkadaşlar. Örümcek gördüm az önce ben. Ben Euzubillahimineşşeytanirracim, ne oluyor ya gene? Burada copper bulduk galiba. Abi bunlar yüze benziyor la. Ben mi paranoya yaklaştım? Hmm. Elime alacağım. Gel. Mosi. Şeyli taş. Yosunlu taş. Ben bunlara giriyor muyum Minecraft'taki gibi? Iron galiba. Ve bir tane. Ee, ee, çok korktum. Altıma ettim galiba. Çok korktum. Bunlar niye patlıyor lan? Bunlar patlayan mant... Allah dur. Koyduk yanlışlıkla. Patlayan mantarlar. Bomb powder. Bomba şeyi tozu. Bomba tozu. Hani bir bakıma mantıklı, patlayan mantarlar patlama tozu düşürüyor. Ya kabartma tozu diyesim geliyor. Şey, bu creeper'lar şeyi düşürüyor yani. Barut. Adını hatırladım. Barut galiba. Altın var. Ee, şunu şuraya koyalım, tamam mı? Ee, ve ucuna koyamıyoruz mu bunu? Ee, Builder's Workbench. Bu ne? Ve bir şey söyleyeceğim. Ben her iş için ayrı şeyimi taşıyacağım. Ne la bu? Bir şey koyabiliyorum. Oo! Craft all vardı.
Bu iyiymiş arkadaşlar, sevdim. Ama her iş için ayrı şey taşıyacaksam birazcık sıkıntı. Her iş için ayrı şey taşımak. Ayrı çalışma masası taşımak. Çünkü ee, şey çünkü tek bir tane taşısam daha mantıklı. Bu galiba copper arkadaşlar, bakır. Bakır da ilk seviye için belki toplanabilir çünkü daha demir mi? Allah, ne la onlar? Green Goblin galiba. Bilmiyorum. Ne lan miyav? Beni mi gördü? Beni görmüş. Git lan. Vurmayın. Sen de git, sen de bana vurursun belki. Oo, basılı tutunca deş atıyoruz. Allah. Arkadaşlar o ne? Bunlar ne? Ne lan bunlar? Hiç tekin durmuyorlar. Ben şöyle maden kassam size bulaşmadan olmaz mı? Ben maden kazayım en iyisi. Bakın burada demirlerim var. Size bulaşmayayım ben, olur mu? Siz de... Ne o? Ne? Ne oluyor? Ne? Ah! Allah! Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Beni gördü. Ben daha da aşağı inmeyeyim. Korkudan bir anda Bedwars'çıya döndüm. Ay ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Ya çok da değerli madenler buldum şimdi, demir falan, bakır.
Aa, biz ne yapsak böyle hiçbir şey göremiyor. Allahu Ekber, gelme gelme. Al, ay ben çok korktum. La şey, bombacı mülayim. Kaç. Bomba atıyor. La bu çıkıyor buraya, git buradan. Abi bak orada görüyor musun? Neler var? Kaç demirim oldu benim? on sekiz demirim var. Ee, peki, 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 peki. Bazalt cobble. Bazalt cobble'ımız var. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Sakin. Allah senin, senin ben senin ağzını dürteyim. Git ne olur. Bedvarma. Beni şeyler gördü. Ee, ne onun adı? Ya git ya. Ya git işte, git. Ee, git. Beni de görüp durma. Bu deşmeş atıyordur la şimdi. Allah gene gördü. Bu sefer e, bu görmüş. Ya şu benim şu şeye ulaşsam bile bana yetecek ya. Aa, aa, biliyor musun bak size ben ne yapıyorum. Nerede o patlayan mantar? Ee, size bunu atayım ben, basın. <laughs> Allah, tamam. Ee, biz buradan en iyisi çıkalım. Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Aa, fareler var. Aa, şeyler var, bakırlar var, istemiyorum. Çünkü buradan çıkmak istiyorum. Burayı patlatmıştım. Tutunup çıkalım.
Gittiğim yolu izleyeceğim. Daha doğrusu indiğim yolu izleyeceğim. Ee, biraz demir topladık arkadaşlar. Yukarıya çıkalım. Biraz demir to... Çok güzel. Bunu... Ay... Aa... Ya bak. Hayır, vurmak istesem kılıcım var bak. Sana vururum zaten. Neden bana vuruyorsun? Zarar vermek istesem ben sana vermiştim zaten. Bunun çıkışı nerede? Heh. Buldum. Vallahi buldum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çık buradan. Ve gece olmamış bakın. Oh. La dinozor mu onlar? Ay dinozor değilmiş. Of. Arkadaşlar ee, vallahi sonunda ya çıktık dışarı. Bakayım. Çimenler vardı üstümde de. Çimen aldım lan üstüme şimdi ben. Kağıt var. Kağıdı atalım. Ve slab. Slab toplamışım ama ne topladığımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, bir sonraki Hytale, Minecraft veya Shorts videosunda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve bir sonraki bölümde bu arada evi yapacağız. Onun temellerini attım burada. Görüşürüz.